Evet arkadaşlar, annem bana bir şeyler almış. Bakalım üç tane poşet var. Neler almış. İlk G S Store'dan başlıyorum. Oğlum ne almışsın lan? Anne. Şimdi bakalım. Osimhen bardağı almış. Victor Osimhen. Tamam, masama koyayım ben. Neyse buraya koyayım. Bakalım ne almış G S Store'dan. Abi atkı almış. Adam atkı almış. Atkı almış, bin dokuz yüz beş yazıyor. Lisanslı diyor. Peki. Galatasaray S K lisanslı ürünlüdür. F F Galatasaray O R G. Tam lisanslı bu. Başka bir şey almamıştır artık, evet. Bunu koyalım. Bakın burada ne olmuş? Oğlum bu ne lan? Ne olmuşsun anne? Bu ne lan? Arkadaşlar bir takayım şunu. Anne ne olmuşsun harbiden, bu ne? Oğlum bu ne lan? Abi oyunları etkinleştirmemişsin. Bir şeyler yazıyordum ama neyse. He, güzelmiş. Güzel de ben tam bir takamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ayağımda kalsın, boş ver, tamam. Başka ne almışsınız? Oğlum bunlar ne? Hepsi futbol şeyi lan. Neyse onlar gereksiz arkadaşlar. Sıkılırsınız. Tam burada bir ayakkabı var. Çok ağır ayakkabı oğlum, bot almıştır. Net bot lan bu. Yani yani. Böyle almışlar. Denemeyeceğim. Videodan sonra denerim. Şimdi de mont. Uf, poşete bak, mont suyu mu? Bu ne oğlum? Abi ben şu Osimhen bardağını şöyle açarım ki. Açılıyor mu acaba? Evet arkadaşlar, bu ne? Bununla su içerim. Tamam, diğeri nerede lan?